Maraş'ta yok. Yani bir Antep.
En yakın.
Alakası yok ya. İlçesi gibiyiz ya. Yani ben Maraş'ın yerlisiyim, adam diyor ki ya keşke Antep'in ilçesi mi olsak acaba diye ya. Ben utanıyorum ya.
İşte biz de o yüzden yola çıktık. Yani Antep gibi olmak.
Başımız gözümüz üstüne.
Çok sağ olun, hayırlı günler.
Ahmet abi.
Kemal bizim çocuklar. Gözleri yıldız gibi, kaşları hilal. Evladı Fatihan derler, adı Meral. Yalan oldu, talan oldu, canım ülkem harap oldu. Umudunu kesme sakın, bak iyiler var. Yalan oldu, talan oldu.
Göreceğimiz her şeyi gördük. Ben diyorum ki ne başkanım bak ben 5 kişiye bakıyorum. 3 tane küçük bebeğim var. 4 yaşında, 7 yaşında bir de 13 yaşında bebeğim var benim. Eşim tüberküloz zaten. Benim depremde diz yırtıldı, sol bacak. Acil ameliyata ihtiyacım var. Ama aç kalacağım düşüncesiyle ameliyat olamıyorum. Her gün inliye inliye çalışmaya gidiyorum. Bunu kaçacak yeri yok. Ben diyorum ki başkanım günün bittiği zaman gelsem beni kabul eder misin karşına? Ya iş kuru var diyor. Ya ben seni temsilimsin.
Ya şimdi
Sen benim temsilimsin ya. Sen bana bakmayacaksın. Kime bakacaksın? Dışarıdan göründüğü gibi değil olaylar. Biz yaşadığımız için gelin abi ben göstereyim hocam. Başkanım bak. Ya hayır, insan yaşarsa böyle yerde başımla gözüm üstüne ben 5 kişi kalıyorum.
biliyoruz bütün konteyner
Ne oturacak yerim var ne yatacak yerim var.
ya bazı konteyner 9 kişi kalanlar, bir konteynerin 3-4 aile kalanlar var.
Çaremiz yok başkanım.
İnşallah çare.
Çaremiz yok. Ben gittim seç kuraya. Ya butona basıyorlar, çalıştırıyorlar sayacı. Abi 20 dakika sürmedi ya. 5 tane aile çağırdılar. Anahtarı görsel verdiler gitti. Ya böyle seçim mi olur, böyle kura mı olur?
Ailenin hepsi orada
Ben neye göre bekliyorum ya?
önceden tespit
Her şey göz boyama, başka hiçbir şey değil ya.
o sen maaşlısın diye bazı yardımları bile vermiyorlar.
Hiçbirini vermiyor. Ben gidemedim, hanım gitti.
Çalışıyor gözüküyor.
Ya diyor sigortalı çalışıyorsun diyor. Ya kurban olayım ben hepinize söylüyorum. Ya 9.000 lirayla bu zamanda ev geçinir mi?
Bir zamanda çıkar bu milletin bağrından çıkar gelir. Gözleri yıldız gibi, kaşları hilal. Sanki Mustafa Kemal bizim.
Bir de hanıma burada bir afet müdürü varmış.
Evet.
Geçen hakarette bulunmuş. Siz kiracısınız demiş. Tamam mı? Burada ne işiniz var falan filan diye laflar şey yapmış. Hanım yani bir haftadır ya psikolojisi yerinde değil. Burada yardım falan dağıttılar geçenlerde. Böyle büyük parçaları bu işi de fonda çalışan memurlar almış almış evlerine götürüyor. Başkanım. Ya sen memursun, sen ihtiyacın var mı? Buradaki insanlara gelmiş.
Ya sen bir de maaş alıyorsun burada.
Biz hiçbir şey görmedik yani. Evet. Adamlar almış almış götürmüş yani. Büyük büyük araçlar getirmişler. İşte oyuncak çocuklar için. Hiçbir şey görmedik. Hepsi alıp alıp gitmiş. Hanım birkaç tane vefat etti.
Allah ıslah etsin onları. Allah ıslah etsin onları. Allah ıslah etsin onları.
Amin, amin, amin cümlemize.
Bir şey.
Çıkmış geliyorlar bak iyiler var. Gözleri yıldız.
Karacasu konteyner kentini ziyarete geldik. İnsanların dertlerini dinledik, sıkıntılarını dinledik, paylaştık. Buradaki konteyner kentteki bir diğer problem hırsızlık. Kapının birisine yazmışlar işte hırsız lütfen burası kamera kaydında dikkat et diye. Kardeşim burada konteynerlarda güvenliği sağlayamıyorsanız siz nerenin güvenliğini sağlayacaksınız? Buradaki insanlar malına, mülkünü, canına güvenemeyecekse ne yapacaksınız? Siz niçin o koltuklarda oturuyorsunuz? Bir diğer büyük bir problem, buraya getirip dağıtılan malzemeleri görevliler, yetkililer kendilerine ayırarak evlerine ve kendi çevrelerine götürdüklerini duyduk. Siz bunlara hak etmiyorsunuz. Sizler bu makamları hak etmiyorsunuz. Sizlerin değil o malzemeler. O malzemeler bu konteyner kentte yaşayan bu insanların, bu halkındır, bu hemşehrilerimindir. Siz bunları çalarak hırsızlık yapıyorsunuz. Onların hakkını gasp ediyorsunuz. Kendi evinize, ailenize, çevrenize götürerek bunların hakkını çalıyorsunuz. Bir hırsızlıktır. Bunların bir önce tedbir alınmasını istiyorum. İnsanlara siz kiracısınız diye hor görülüyor. İnsanların durumu olsa, şartları mümkün olsa burada 21-28 metrekare daracık alanda 4-5 çocukla yaşamazlar. Siz bunlara kiracısınız diyerek aşağılayarak bunları hor göremezsiniz.